Hazır mıyız?
Evet, meditasyon için
Mutlaka bunu 15 gün boyunca ister sabah ister akşam deneyin, yapın. Bana dua edeceksiniz, kendinize de teşekkür edeceksiniz. Hayatınızda nelerin gelişip değiştiğine inanamayacaksınız.
nasıl değişiklikler hissedecekler 15 gün boyunca bu meditasyonu yaptıklarında?
Mutsuzsa mutlu olmaya başlayacak. Kıtlıktaysa bolluğa geçecek. Dırdırcı biri ise güvende olduğunu, huzurlu olması gerektiğini kararını verecek. Onu yoran ve zorlayan her şeyden arınacak. Kişilerin yaşamında, hayatında yaşanan blokaj oluşturan, olumsuz etki yaratan her şey şifa bulacak. Katılan herkesin ruhuna, benliğine şifa olsun. Hadi bakalım, gözlerini kapatın, sen de kapat, sen de uygula.
Evet.
Bacak bacak üstüne atmayın, ellerinizi bağlamayın. İster bir yere uzanın, ister dimdik oturun, omurganız dik olsun lütfen. Gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Ağzınızdan verin. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan verin. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan verin. Şu an gök kubbedeki dolunayın tam tepe çakranız, başınızın üzerine ışıklarını yağdırdığını hayal edin. Ayın ışığı ve nuru başınızdan içeriye akıyor, ruhunuzda ve benliğinizde size ait olmayan, karmalarınızdan, geçmişinizden, bugününüzden yerleşmiş olan korkuları, kaygıları, negatif enerjileri ve bütün olumsuzlukları temizleyerek su gibi akıyor. Derin bir nefes alın, verin. Derin bir nefes alın, verin. Şimdi iki kasığınızdan bir tanesi sağ bacağınızdan aksın o ışığın, bir diğeri de sol bacağınızdan. Bütün kötü kayıtları, negatif enerjileri temizliyor. Ayaklarınızın ortasından toprak anaya kayıyor. Toprağa akıyor. Ve bedeninizde artık hiçbir negatiflik kalmadı. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan verin. Şimdi ben ortaya bir teta enerjisi açıyorum. Buradaki katılan herkese şifa olsun. Derin nefes alın, verin. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan verin. Ben sevgiyim, ben sevgiyim, ben sevgiyim deyin. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan verin.
Herkes, her şey sevgi. Kulağınızın duyacağı ses tonuyla. Herkes, her şey sevgi. Herkes, her şey sevgi. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Ağzınızdan verin. Ben sevgiden gelenim. Ben sevgiden gelenim. Ben sevgiden gelenim. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Ağzınızdan verin. Ben değerliyim. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Ağzınızdan verin. Ben bolluk ve bereket içerisindeyim. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Ağzınızdan verin. Hayatı seviyorum. Güçlü bir nefes alın. Güçlü bir şekilde verin. Ben değerliyim, dikkatliyim ve güvendeyim. Şimdi gülümseyerek gözlerinizi açın.
Ay harikaydı. Ay teşekkür ederim.
Güzeldi değil mi?
Ya burada olduğumu unuttum biliyor musun?
Ya enerji.
Kaydım yani. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. 5 dakikalık küçücük bir meditasyonla muhakkak bunu sen sayfanda kayıtlı bırak.
Evet, bırakacağım. Zaten YouTube'dan da izleyebilecekler.
Tamam. Mutlaka bunu 15 gün boyunca ister sabah ister akşam deneyin, yapın. Bana dua edeceksiniz, kendinize de teşekkür edeceksiniz. Hayatınızda nelerin gelişip değiştiğine inanamayacaksınız.
Nasıl değişiklikler hissedecekler 15 gün boyunca bu meditasyonu yaptıklarında?
Mutsuzsa mutlu olmaya başlayacak. Kıtlıktaysa bolluğa geçecek. Dırdırcı biri ise güvende olduğunu, huzurlu olması gerektiğini kararını verecek. Onu yoran ve zorlayan her şeyden arınacak. Kişilerin yaşamında, hayatında yaşanan, blokaj oluşturan, olumsuz etki yaratan her şey şifa bulacak.